Aa, demek küçükken damdan düştün.
<laughs> Evet, Allah'tan babam tam o sırada işten dönmüş eve giriyordu. Beni bir gördü yukarıda, hop hemen tutuverdi. Vallahi görülmemiş bir şey bu. <laughs>
Evet, bence de. Bence buna Allah korudu denir.
Şimdi küçükken de benim başıma böyle bir şey geldi ama ben damdan düşmedim. Ben ağaçtan düştüm.
Kaç yaşındaydın abi?
7 yaşında filan.
O zaman insanın en haylaz olduğu vakitler.
Ben böyle sinsi bir yaramazdım aslında. Böyle yaramazlığı yapar başkaları yakalanır bana bir şey olmaz. Neyse. Konuya gelelim. Şimdi böyle bahçede çimenler falan orada da böyle bir bahçede hani sulamak için bir var.
Niye her şeyime karışıyorsun?
Ben orada musluktan su içtim, saklambaç oynuyorum.
Kolyeni sadece iyi şeyler için kullanmalısın. Bu yaptığın hiç hoş değil.
İyi geceler, ben odama gidiyorum.
Ne oldu Çile? Yoksa bize mi bozuldu?
Yok canım, önemli bir şey değil. Sonra hallederiz.
Ne oldu? Yok bir şey. Hadi oradan. Dokunsam ağlayacaksın. Söyle bakalım ne oldu? Yavuz hep teyzemle ilgileniyor. Benim yüzüme hiç bakmadı. Hadi asma suratını Çilek. Hepimiz seninle kaç defa konuştuk. Sakın sen de başlama abla. O zaman sen de bu saçma şeylerden vazgeç artık Çilek. Ama yazık değil mi bana? Onun için bu kadar giyindim. Yazık ama niye yazık biliyor musun? Senin gibi küçük bir kızın Yavuz abi yaşındaki birine hayran olması ama bunu aşk sanması. Hiç de bile. Ben artık küçük değilim. Baksana büyük kıyafetleri giydim. Büyüdüm. Böyle giyinmekle büyünmez Çilek. Lütfen Yavuz abiyle ilgili çocukça hayallerini kafandan at. Yaşına göre yaşa. Lütfen. Ablan olarak senin bu durumuna gerçekten çok üzülüyorum. Abla ben ne zaman böyle giyindim? Uy. Aferin. Bak şimdi anlaşmaya başladık.
Dudular hala varmadılar Betüşlere.
Perihancığım, acaba Betüş'e seslenip onu bir uyarsan mı?
Of, istesem de yapamam Taceddin'cim. Böyle bir durumda benim bile aile meselelerine karışmam yasak.
Eyvah, yoksa sana da mı ceza verirler?
Evet. Hadi ben böyle bir şeyi göze alırım da cezalandırılırsam Dudu sizi herhangi bir şeye çevirdiği zaman gelip sizi düzeltemem. Ondan korkuyorum şekerim.
Sahi Dudu şatoya dönüp Eda'yı bulamayınca eğer Yavuz'la beraber de sen bana söylemiyorsan ikinizi de muma çeviririm demişti. Ay düşünebiliyor musun kızımla ben yan yana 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 eriyeceğiz.
Ay merak etme Taceddin'cim, o kadar da değil. Yani en azından size bunu yapmasını engelleyebilirim.
İçin rahat olsun. Bu seni muma dönmekten koruyacak. Bu da Eda'yı. Rahatladın mı?
Sağ ol Perihan.
Aa, anne. Kendal amca.
Bu olamaz. Yavuz, sen de benim gördüğümü görüyor musun?
Görüyorum Eda, görüyorum. Sakin ol.
Demek hep beraber eğleniyordunuz. Demek arkadaşlarıma gidiyorum diye buraya geldin ha?
Sen de bana aynı şeyi söyledin değil mi Yavuz?
Doğrusunu söylesem beni yine gelecektin dostum.
Baba.
Baba.
Demek sen de burada hep beraber olduğunuzu anlamayalım diye telefonlarını kapattın Sadık.
Yok yani ben hani bir tatsızlık çıkmasın diye öyle şey ettim. Şey işte. Yani.
Aa durun canım bir dakika, ne oluyorsunuz? Hepimiz koskoca insanlarız şurada. Ne Yavuz'un ne Eda'nın ne de Sadık'la benim size hiçbir şey açıklamaya ihtiyacımız yok. Yavuz'la Eda birbirini seviyorlar ve sırf sizi üzmemek için bunları sizden saklamak zorunda kalıyorlar. Bütün bu duruma aslında kendinizin sebep olduğunu düşünsenize.
Yürü gidiyoruz.
Yavuz sen de hadi yürü.
Of, of.
Hadi.
Betüş bu arada Çilek'e sorar mısın lütfen anneme burada olduğumuzu kim haber vermiş?
Önemli olan kimin haber verdiği değil, burada olmanız. Yürü.
Anneciğim, babacığım, niye bana öyle bakıyorsunuz?
Çilek, anneanneni sen mi aradın?
Hı? Yavuz'la Eda bizde mi dedin?
Yo.
Çilek bana bak ve doğruyu söyle.
Çilek gerçekten kimseyi aramadı. Ben de yanındaydım.
O ne yapıp edip aramıştır. Değil mi Çilek?
Ama vallahi yapmadım. Anne, baba, Çilek gerçekten kimseyi aramadı. Hatta inanmayacaksınız ama Yavuz artık abi demeye karar verdi.
Tabii. Teyzesini o kadar zor durumda bıraktı ki suçunu örtbas etmek için böyle diyor.
Bize doğruyu söylemediğin için cezalısın Çilek. Yarın parka gidemeyeceksin.
Ceren sen de onun yalanına alet olduğun için cezalısın. Tamam mı? Kerem'le buluşamayacaksın. İsterse Kerem buraya gelir, burada oturursunuz. Anlaşıldı mı?
İyi geceler.
İyi geceler.
Ama ben gerçekten aramadım. Biliyorum Çilek. Büyükler bazen inanmazlar.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem Babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.